Herkese merhabalar. Bir fotoğraf ile ChatGPT kullanarak Ghibli ve Pixar film stüdyolarının formatında, stilinde nasıl gerçekleştirebiliriz? Onu anlatmaya çalışacağım. Öncelikle arkadaşlar fotoğrafımı belirliyorum. Tercan Erzincan'daki Konarlı Köyü'nde bir görsel var. Bunu ben yıllar önce çekmiştim. Burada Şirinli Kalesi var. Buradaki kayalıkları çok seviyorum. Bunu kullanmak istedim. Ve buraya balonlar eklensin istedim. Uçan balonlar. Hani Nevşehir Kapadokya'da da yer alan balonlar gibi. Ve de bu dağlarda, yani bu kayalık üzerinde dağ keçilerinin ve yavrularının olmasını istiyorum. Ve en altta da oluşturulacak bu görselde Konarlı Köyü'ne hoş geldiniz yazısının eklenmesini istiyorum. Bunun için arkadaşlar çok iyi bir şekilde yazmamız lazım. Bizim buradaki komutumuzu, bir diğer adıyla promptu çok iyi bir şekilde yazmamız lazım. Tabi burada şu fotoğrafımı aldım buradan arkadaşlar. Buraya sürükledim. Artıya da basıp istediğiniz görseli gerek telefondan, gerek tabletten, gerekse de bilgisayardan ekleyebilirsiniz. Ve bakalım bize nasıl bir fotoğraf üretecek ChatGPT 4o modeli, hep beraber göreceğiz. Tabii bu biraz zaman alabiliyor arkadaşlar. Sabırlı olup beklememiz gerekiyor. Şöyle bir durum da var. Zaten siz bunu çalıştırdığınız için telefonunuzda başka uygulamalarla ya da bilgisayarınızda, tabletinizde başka uygulamalarla vakit geçirebilirsiniz. Buradaki panelden de tekrardan ulaşabilirsiniz. Uygulamayı kapatsanız, başka bir yere geçiş yapsanız dahi herhangi bir sorun olmuyor. Merakla bekliyoruz. Bakalım neler olacak. Bu tarz bilgilendirici videoların devam etmesini istiyorsanız arkadaşlar YouTube kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Takip etmeyi, bildirimleri açmayı da lütfen unutmayınız. Evet, süper olmadı mı? Gerçekten çok güzel oldu ya. Çok beğendim. Bakın burası bu dağı yansıtıyor. Şu arkadaki yer. Bakın bu dağ da buraya benziyor. Bulutlarımız var. Ve dağ keçilerimiz. Gerçekten çok güzel olmuş. Balonlar da eklenmiş. Gerçekten yani üretmek anlamında yaratıcılığınızı kullanarak arkadaşlar farklı hikayeler oluşturabilirsiniz. Görsellerle bir nevi hikaye anlatıcılığı yapabilirsiniz. Storyboard dediğimiz olaylar gerçekleşebilir. Bununla beraber tabii farklı yapay zeka araçları da var. Gerek video üretme, gerek müzik üretme. İlerleyen zamanlarda bununla da ilgili içerik üretmeye çalışacağım. Bunun için sizin desteklerinizi bekliyorum. YouTube kanalıma abone olarak arkadaşlar bana destek olabilirsiniz. Umarım bu içerik faydalı olmuştur. Bir sonraki içerikte görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. İyi günler. Gerçekten çok güzel.